Evlilik ilişkisinde en çok yapılan hata eşlerin birbirini eleştirmesidir. Tenkit etmeye, eşimizin hatalarını söylemeye bayılıyoruz. Fakat kendi hatalarını söylendiği zaman hoşumuza gitmiyor ve hemen savunmaya geçiyoruz. Tabii biz hata yaptıysak kesin haklı sebeplerimiz vardır. Fakat eşimiz hata yaptıysa düşüncesizliğinden ya da bize değer vermediğinden yapıyordur. Eleştirilerek hatasını düzelten bir insan ben bilmiyorum. Genellikle daha kötü olur ve kendini yetersiz hissetmesine sebep olan kişiden nefret eder. Bu yüzden muhabbet istiyorsak eleştiriyi bırakıyoruz. Hiç mi birbirimizi eleştirmeyeceğiz diye soranlar olacaktır. Çok az eleştiri olmalı, onu da hakaret eder gibi kişiliğine saldırarak yapmamak gerekir. Zamanını ve şartları kollayarak usulüne uygun bir şekilde suçlamadan yapılabilir. O zaman bir işe yarayabilir. Öteki türü sadece kalbi yaralar. Eleştirdiğimiz zaman tavrımız da önemli. Evlilik eğitimlerinde hanımlara eşiniz sizi eleştirdiği zaman nasıl davranıyorsunuz diye sorduğum zaman aldığım cevaplar genellikle eşlerinin eleştirisine karşılık savunma ve saldırıya geçmek şeklinde oluyor. Bazıları da odayı terk ediyorum diyorlar, bu da çok yanlış. Genellikle erkekler mekanı terk etmeyi tercih ederler. Fakat bunu yapan hanımlar da var. İki taraf içinde yanlış bir yol. Konuşulan ortamı terk etmek, sen istediğin kadar konuş, ben haklıyım ve seni dinlemeye bile değer bulmuyorum demektir. Bu da eşi iyice kızgınlaştırır. Mekanı terk etmek ancak konuşma çok uzadıysa, ortam geriliyorsa sakinleşmek için yapılmalı. Bir eleştiri geldiğinde yapılacaklar. Bir işle meşgulsek işi bırakıp dinlemek ve göz teması kurmak gerekir. Eş konuşurken sağa sola, etrafa bakmak ya da bir işle meşgul olmak, boş konuşuyorsun mesajı vermektir. Bu eşi kızgınlaştırır ve sizi etrafa bakamayacak kadar etkileyecek ağır sözler söylemeye teşvik eder. Aynı zamanda dinlerken yüz ifadesi de önemlidir. Tabii bunun için önce iç sesleri düzenlemek lazım. Susup dinlerken yüzünüzde Allah belanı versin ifadesi varsa bu ifade ağır sözler duymanıza sebep olur. Haksız bir eleştiriye maruz kalmışsak bile eşin sözü bitmeden cevap yetiştirmeye çalışmamak gerek. Önce dinleyip sonra söyleyeceklerimiz varsa onun haklı olduğu noktaları da vurgulayarak söyleyebiliriz. Fakat karşınızda çok kızgın bir eş varsa o zaman o sakinleşene kadar sözü ertelemek en iyisi olur. Eleştiri sırasında en büyük yanlış savunmaya ve saldırıya geçmektir. Kadınlar savunma ve saldırıyı tercih ederlerken erkekler saldırı ya da susmayı tercih ederler. Mesela erkek kadını eleştirdi. Kadın önce pek çok kelimeyle neden yaptığını anlatır, kendini temize çıkarmaya çalışır. Savunmasını yaptıktan sonra saldırı safhası başlar. Adama sen kendine bak, senin de şu hataların var ya da senin yüzünden yaptım gibi.
Erkekse ya susar, buzdan bir duvar örer, kadını iyice çıldırtır ya da en ağır sözleri söyler. Erkekler savunma ve kendilerini temize çıkarmaya çalışma metodunu kadınlar kadar kullanmazlar. Savunma için detay gereklidir, detaysa daha çok kadınlar için önemlidir. Savunmak, susmak, tavır alarak susmak ya da saldırmak, üçü de karı koca arasındaki muhabbeti öldürmenin üç etkili yoludur. Üçü de çok bencilcedir çünkü. Haklı çıkmaya çalışmak ya da sana değer vermiyorum mesajı evlilikte kullanılıyorsa o evlilikte iletişim ölmüş demektir. Oysa eleştiri karşısında haklısın canım, düşünemedim, bir daha dikkat ederim, özür dilerim gibi birkaç tatlı söz ortamı sakinleştirir. Eşin hatası varsa bile onun hatasına odaklanmak, savunmaya geçmek yerine kendi hatalarımızı düzeltme gayretine girmek de pek çok sorunu çözer. Eşi tenkit etmek yerine takdir etmek gerekir. İlmin kapısı Hazreti Ali, insanın kendisine iyilik edeni övmesi iyiliği artırır diyerek bizlere güzel bir yol göstermiş. Bir erkeğin karısına iltifat etmesi, kadının kocasına takdir etmesi neden bu kadar zor geliyor acaba? Sebebi aleyhimize çalışanlar olabilir. Onlara değil, Rabbimize kulak verelim. Rabbimiz, mümin kullarıma söyle, en güzel olan sözü söylesinler. Çünkü şeytan aralarına fesat ve kavga sokar. Şeytan şüphesiz insana apaçık bir düşmandır buyuruyor. Güzel sözü de en çok yakınlarımız hak etmiyor mu? Yabancılar bize iyilik yaptığında teşekkür etmeyi genellikle unutmadığımız halde en yakınlarımız, eşimiz, çocuklarımız ne yapsa onları mecbur görüp teşekkür etmiyoruz, takdir etmiyoruz. Bu da onların daha iyi olma arzularını öldürüyor. Bir de üstüne eleştiri gelince birbirimize iyi olmak yerine başkalarına iyi olmayı tercih ediyoruz. Takdir ihtiyacımızı kim karşılıyorsa onun için bir şeyler yapmak nefsimizin hoşuna gidiyor. Konuyla ilgili kitaba aldığım bir söz daha var. Şeyh Sadi'nin. Ağızda dil nedir? A akıl sahibi, hünerli kimsenin hazine anahtarı değil mi? Dil şerrin anahtarı da olabilir, hazinenin anahtarı da olabilir. Gurur ve kibrimize kapılıp bir şer anahtarı olarak kullanmak yerine, sevdiklerimizin gönlüne girecek bir hazine anahtarı olarak kullanmak daha akıllıca değil mi? İki dünyamız içinde. Sema Maraşlı.